Senin var mı abi?
Var var, benim var.
Yani video çektiğimiz
Görüldü görüldü.
Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yarım. Her Kasım, sanki sende kaldı bir yarım. Her nefesim her anım. Bir teselli ver. Yine dalmışım elimde fotoğraflar. Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Tamam tamam.
Ne? Köfte vereyim mi?
Hangisi biliyordu bizim şarkıyı be çocukluk aşkını? Hangisi?
Boş yere aldandım, yalandan yüzüme. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Şikayet gel bir sarayım aşkın olayım. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş haber. İnce ince yandım yine, buralar sayende yok şikayet.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda.
Teşekkür ederim. Özge.
Ahmet Bey'in ailesini, mütevelli heyet başkanımızı.
Evet başkanım, neler söylersiniz gece?
Valla 5. şampiyonluğumuz, 25. şampiyonluğumuz gerçek 5 yıldızlı. Hakiki, hiçbir kimsenin bir şey diyemeyeceği bütün rakiplerimizi yenerek bu mutlu güne ulaştık. Böyle bir gecenin tertip edilmesinde de Galatasaray Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdılar. Çoğu yerde tek kupayla bu kutlamalar yapılırken Tavşanlı'da biz çift kupayla bütün taraftarlarımızı, renktaşlarımızı bu mutlu güne eşlik ettiler. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah önümüzdeki yıllarda da gene bu şekilde daha güçlü bir şekilde bu geceleri tertipleriz.
Öncelikle Tuna Bey, gecemize hoş geldiniz. 25. şampiyonluk, 5 yıldız şampiyonluk gecesi tüm Tavşan'daki yaşayan Galatasaraylılara armağan olsun. Kutlu olsun. Galatasaray Spor Kulübü ile yaptığımız görüşmelerde kupayı buraya getirmek için bayağı bir uğraş vermiştik. Her iki kupamız da Tavşanlı'ya geldi. Dün gece Uşak'taydı. Gün içinde kupalarımız geldi. Ayrıca Galatasaray TV'de yaptığı canlı yayınlarla geceye renk kattı. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Şampiyonluğumuz kutlu olsun.
43 bin.